Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden oynayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüz için inanılmaz transfer gelişmeleri var ve bu haberler, futbol tarihimizin en müthiş dönemine girdiğimizin sinyallerini veriyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, hazır olun çünkü şimdiye kadar hiç duymadığınız, şaşkınlık yaratacak efsanevi transfer dedikodularını peş peşe sıralayacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hadi başlayalım, ilk bomba haberle başlayalım. Fenerbahçe, Avrupa'nın en büyük yıldızlarından biri olarak gösterilen ve piyasa değeri tam tamına seksen milyon euro olan, yirmi dört yaşındaki orta saha maestrosu, Mateo Varela için Real Madrid'e resmi teklifini yaptı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu dev transfer pazarlığı, tam bir şok etkisi yaratmış durumda, çünkü sadece bonservis bedeli olarak değil, yıllık on beş milyon euro civarında, maaş paketiyle de Varela'nın ikna edilmesi için tüm şartlar zorlanıyor. Jose Mourinho bizzat bu transfer için Fenerbahçe yönetimiyle görüşmelerde bulunmuş ve bu adam, bizim orta saha düzenimizi baştan aşağı değiştirecek gerçek bir fenomen sözleriyle yıldız oyuncunun takımımıza katılmasının ne kadar önemli olduğunu vurgulamış. Ancak sadece Fenerbahçe değil, İngiliz devi Manchester United'da Varela için devreye girdi. Yüksek rekabet ortamında Fenerbahçe, bu transferi bitirmek için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Şimdi gelelim asıl şoka. yirmi sekiz yaşında, forvet mevkiinde oynayan ve geçen sezon tam kırk iki maçta yirmi sekiz gol, on dört asistlik inanılmaz performans sergileyen Brezilyalı süperstar Lucas Almeida için kulübümüz ön protokolü imzaladı. Kaynaklarım, Almeida için bonservis bedelinin altmış beş milyon euro civarında olduğunu ve Fenerbahçe'nin bu rakamı büyük bir pazarlık sonucu kabul ettiğini söylüyor. Jose Mourinho'nun, bu adam, bizim hücum hattımızı dünya çapında bir devrim yapacak, inanılmaz bir gol canavarı demesi, taraftarlarda adeta büyük bir heyecan patlaması yarattı. Rakiplerimiz olan Galatasaray ve Beşiktaş da Almeida'yı yakından takip ediyor ancak Fenerbahçe, bu efsanevi transferi kapmak için elini çok hızlı tutuyor. Ve işte en büyük sürpriz: Fenerbahçe, savunma hattını güçlendirmek adına otuz yaşındaki İspanyol stoper Alejandro Dominguez ile anlaşmaya vardı. Piyasa değeri kırk milyon euro olan Dominguez, geçen sezon otuz sekiz maçta sadece bir gol yedi ancak tam beş asistle savunmanın yanı sıra oyuna katkı vermesiyle de göz doldurdu. Mourinho, savunma sağlam olmazsa hiçbir şey olmaz, Dominguez bizim için adeta bir kale duvarı olacak açıklamasıyla transfere verdiği önemi gösterdi. Bu transferde en büyük rekabet ise İtalyan devi Juventus ile yaşandı ve Fenerbahçe, rakiplerine karşı mali anlamda da üstünlük kurarak Dominguez'i kadrosuna katmayı başardı.
Şimdi diğer bomba gelişmeye geçelim. yirmi iki yaşındaki sağ kanat oyuncusu Maxime Lefebvre, Borussia Dortmund'un altın çocuklarından biri olarak gösteriliyor ve Fenerbahçe, bu genç yıldızı kiralama formülüyle kadrosuna katmak için yoğun mesai harcıyor. Geçen sezon otuz maçta on iki gol ve on asist yapan Lefebvre, yirmi beş milyon euro piyasa değeriyle kulübümüzün geleceğine yatırım olarak görülüyor. Mourinho genç oyuncunun yeteneğiyle ilgili, Maxime, orta vadede Avrupa futbolunun en önemli kanat oyuncularından biri olacak, bu bir gerçek ifadelerini kullandı. Her ne kadar Borussia Dortmund kiralama konusunda tereddütler yaşasa da, Fenerbahçe'nin cazip finansal teklifleri ve oyuncunun istekli tavrı transferin gerçekleşmesini neredeyse kesinleştiriyor. Bir diğer bomba ise, yirmi yedi yaşındaki kaleci Ivan Petrovic için geldi. Geçen sezon Süper Lig'de otuz dört maçta on iki kurtarışla kaleyi adeta devleştiren Petrovic, piyasa değeri on sekiz milyon euro olan bir dev. Jose Mourinho'nun, Petrovic bizim son kale duvarımız olacak, kalemizde adeta bir canavar gibi görev yapacak sözlerine karşın Beşiktaş, I N da oyuncu için devreye girmesi transferi bir üst seviyeye taşıdı. Fenerbahçe yönetimi, Petrovic için yirmi milyon euro bonservis bedeli ve yıllık altı milyon euro maaş paketi teklif ederek rekabeti kazanmaya kararlı. Şimdi sizlere en bomba ismi vereceğim. yirmi altı yaşındaki ofansif orta saha oyuncusu Arjen Vos, geçtiğimiz sezon kırk maçta yirmi iki gol ve on sekiz asist yaparak tam bir efsane performans gösterdi. Piyasa değeri yetmiş milyon euro olarak gösterilen Vos için Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun bizzat talimatlarıyla doksan milyon euroluk bonservis teklifiyle görüşmeleri sürdürüyor. Mourinho'nun Arjen Vos bizim oyun kurucumuz olacak, efsanevi bir maestro ve Fenerbahçe tarihine geçecek bir isim sözleri, taraftarın beklentisini çılgınca artırdı. Ancak bu transfer için zorlu bir rekabet var, çünkü Paris Saint-Germain de Vos'u kadrosuna katmak için devrede. Fenerbahçe, bu mücadeleden galip çıkmak için her türlü mali detayı gözden geçiriyor. Diğer yandan, yirmi üç yaşındaki sol bek oyuncusu Emilio Sanchez için de çalışmalar hız kazandı. Geçen sezon otuz beş maçta dört gol ve dokuz asistle oynayan ve piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan Sanchez için Fenerbahçe, Sevilla ile yirmi beş milyon euro bonservis ve yüzde yirmi paylaşımlı kiralama opsiyonu sunuyor. Mourinho'nun Emilio, savunmanın yanı sıra hücuma da büyük katkı sağlayacak tam bir devrim oyuncusu açıklaması, bu transferi cazip hale getiriyor. Rakip kulüplerden Valencia ve Atletico Madrid'de Sanchez için devrede olmasına rağmen, Fenerbahçe'nin finansal gücü ve Mourinho faktörü bu transferi öne çıkarıyor. Son olarak yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli ön libero Marco Bellini için gelen bilgiler ise transferin bittiğine işaret ediyor. Bellini geçen sezon otuz yedi maçta üç gol dört asist yaptı ve piyasa değeri yirmi milyon euro olarak biliniyor. Kaynaklarımdan aldığım son dakika bilgilerine göre, Mourinho bizzat Bellini ile görüşmüş ve oyuncu, Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmiş durumda. Bonservis bedeli olarak on beş milyon euro ve yıllık beş milyon euro maaş paketiyle anlaşma sağlandı. Taraftarlar, bu hamlenin orta sahamızda istikrar ve kaliteyi artıracağını düşünüyor.
Şimdi tüm bu inanılmaz gelişmeleri özetlemek gerekirse, Fenerbahçe, Mateo Varela, Lucas Almeida, Alejandro Dominguez, Maxime Lefebvre, Ivan Petrovic, Arjen Vos, Emilio Sanchez ve Marco Bellini gibi yıldızlarla kadrosunu adeta yeniden kuruyor. Jose Mourinho'nun bizzat başrolde olduğu bu transfer hamleleri, kulübümüzü Süper Lig'de ve Avrupa'da şampiyonluğa taşıyacak devrim niteliğinde. Taraftarlar için önümüzdeki haftalar, müthiş bir heyecan patlaması anlamına geliyor çünkü bu transferlerin resmiyete kavuşmasıyla birlikte Fenerbahçe, futbol tarihimizin en parlak dönemlerinden birine adım atacak. Gelecek videolarımızda bu transferlerin resmi açıklamaları, oyuncuların takımdaki yeni rollerinin analizleri ve Mourinho'nun transfer sonrası taktik planları ile ilgili bomba bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, böylece tarihe geçecek bu transfer dönemini kaçırmazsınız. Beğeni butonuna basmayı ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın, çünkü Fenerbahçe ailesinin gücü sizlerle daha da büyük. Yeni videolarda görüşmek üzere, sporla kalın.